Arkadaşlar annemle ve babamla beraber gidiyoruz.
Burada
Hadi bakalım. Hazır mısınız? Valla e, orucumuzu, iftarımızı açmaya geldik yine Festi Ramazan'a. Valla stand, standlar, yemek standlar olay arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim. Valla o kadar acıktım ki. Sizin için şöyle yukarıya çıktım. Annem ve babam orada. <laughs> Valla şöyle stand stand böyle yukarıdan da bir göstermek istedim. Hep böyle standların olduğu yer. Şurası hep çocuk alanı. Bayağı bir e, çocuklar için güzel etkinlikler ve programlar yapıldı. Şöyle göstereyim, arka taraflar bayağı e, tatlı yapmışlar her yeri şöyle. Burası da aynen şu şekilde ve aşağıda gidiyor böyle. Arka tarafı da yemek bölgesi. Orası da podyum şurası. Şu anda hatta çocuklar için bir eğlence var. Ve oraya doğru gittiğinizde de hep yemek standlar var. Vallahi çıkın çıkın gelin. Şunu da şöyle yapalım. Dur şunu şöyle yap. Şöyle yap, olay. Şöyle bir göstereyim. Çoğunlukla zaten herkes yemeklerini e, hazırda siparişi ver, verdiler. Yani standa geliyorsun, yemeklerini sipariş ediyorsun. İftara birkaç dakikalık e, kala e, yemeklerinizi alabiliyorsunuz. Yani her şey var. Kokoreç, Adana, tantuni, döner. <laughs> Yani her şeyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir göstermek istedim.
Vallahi seni severek seyrediyorum. Ee, ailen olsun, sen olsun, o kılıktan kılığa girdiğin şeyler, her şey birebir söylüyorsun. Her evde olan bir olay.
Olay.
Çünkü doğruları yapıyorsun.
<laughs> Can, Cansın ablacığım, çok sağ ol.
Bravo sana. Her o kızlı rolleri, o tembel kardeş beyler, Allah'ım yarabbim, bayılıyorum sana.
<laughs> Cansu. He. <laughs> Ve abisi çok tembel biliyor musun?
Ay vallahi ay çok güzel gidiyorlar. Aynı olay bir numarasın vallahi.
<laughs> Cansu.
Ben seni diyorum ya, hani o kadar e, YouTube'da çalışanlar var ama senin gibisini rastlamadım ben. Süpersin.
Ya Cansın ablam.
Süpersin. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Ezan okundu. Ben hemen e, yerime geçiyorum. Vallahi maşallah herkesin oruçları kabul olur inşallah. Tuttuğu oruçları kabul olur. Arkadaşlar bir takipçimle rastladım. Bakın ne dedi.
İyi ki de geldiniz. Coşkulu oldu burası.
Değil mi? Olay olmadı mı? Ve Ramazansız bir yer düşünemiyoruz değil mi?
Olay. Düşünemiyorum. İyi oldu.
Olayız.
İyi ki geldin.
Cansu. <laughs>
Senin için Belçika'dan geldim. Vallahi ilk önce senin dokunma zannediyordum ama burada olduğuna çok sevindim.
Vallahi hep takipçilerim hep Belçika'dan geldi vallahi.
Çok sevindim.
Cansın ayaklarına sa- sağlık. Çak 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 çak.
Rezil oldum kız. Ay, düştüm kız. Ay bu gerçekti. Allah! Video için geberiyordum kız.
Kamera arkasısın.
Kızım Cansu. Kızım kalk da bir mutfağa git de ocağa iki bardak su koy. He. Çay iyi gider. İyi tamam, suyu ben koyayım. İki bardak su koy tamam hadi. Su kaynamıştır kız. Ben çay demleyeyim dur. Büklüm büklüm yollar. Cansu! Ne oldu? Kızım Cansu. Kızım kalk da bir mutfağa git de ocağa iki bardak su koy. He. Çay yapayım şimdi içek. Havalar da soğudu. Çay iyi gider. İyi tamam, suyu ben koyayım. İki bardak su koy tamam hadi. Su kaynamıştır kız. Ben çay demleyeyim dur. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollar. Cansu! Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kilo almamışımdır. Bismillah. Ay basayım bari. Hey! Allah belanı vermeye mi? Kız! İştahını rakam görüyorum. Allah'ım yarabbim ya. Aa, bütün hafta ekmek yemedim daha ne yüz, yüz görüyorum. Ben senden ne çekiyorum? Ne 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 ne? Niye beni bir türlü bir sevemedin kız? Bir gün beni bir güldür kız.
Allah canını alma. Şu dartı da kaynanam gibi. Bir kez yüzüme gülmedi be. Neyse çay demleyeyim bari. Yanında da bir kuru pasta iyi gider. Bu kadar stresin üstüne. Anne. <laughs> Ne oldu kız? Ben bu dünyaya hizmetçi olarak gelmişim. Haberim yok. Şu odanın haline bak. Ahır. İçinde yaşayan da inekler. Kızım gel bak. Patates kızartması var. Hadi sen sevin gel.
Bana ne, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Kızım. Kızım yesene patates kızartması. Allah canını almasın. Bir şey ağzına almıyor kız.
İstemiyorum. Bana ne istemiyorum.
Ağlama.
Bana ne istemiyorum.
Ağlama sus. Tatilimi çilettiniz sus.
İstemiyorum.
Vallahi çayımı da doldurayım, kimse beni rahatsız etmesin vallahi. Vallahi ki. Ay ben de bir keyif yapayım vallahi. Kız ne oldu kız? Allah canını almaya be bana. Bir, bir rahat bırakın beni.
Hazır mıyız? Bir, iki, üç, dört.
Ay bu Ahmet de beni bütün gün aramadı yazmadı da. Ne güzel kafa dinliyorum gerçekten. Kesin başka kızlarla konuşuyor. Yemin ederim onun gözünü oyarım. Ha vallahi ben hazırım. Şunları aldım. Önce hortumla şu kafasını alayım dur. Düşmanlarım işte böyle hayatına çıkarıyor. Bak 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 bak. Ne kadar çok düşmanım var. Ne kadar çok kir var görüyor. Şöyle alıp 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 alıp. En çok da bunu seviyorum. Kökünden çıkarıyor. Vallahi stresi mi var? Temizlik yap. Yemin ediyorum bütün sıkıntıları gidiyor. Aha bak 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 bak. Aha bak orada gidiyor. Görüyor bak gidiyor. Ne gidiyor? Beni çekemeyenler gidiyor. Gidene bak düşmanlarım görüyor. Hoş. Şunu görüyor şunu. İnsanların fesatlığına bak. Bak hop. Bak orada biriktiler. Mikroplar yürüyor yürüyor. Bir şey takıldı görüyor bak bak. Bu da nazar. Görüyor bak. Bak bak iyi nazar çıktı üstümde. Düşmanlarla mücadele etmek bazen kolay olmuyor. Bak hele şu teri. Ama kazandım. Alnımın teriyle.
Temizlik yaparken bile düşmanını görerek temizlik yapıyorum. Pırıl pırıl oldu bak hele. Pırıl pırıl. Benim gibi, kalbim gibi tertemiz.